Horizon Zero Dawn'dan sonra serinin ikinci oyunu Forbidden West de sonunda PC'ye geldi. Bu videoda Horizon Forbidden West'in PC versiyonunu oynayacağız. Videoya destek olan Nvidia, Asus ve Itopya.com'a da çok teşekkürler. Horizon Forbidden West grafik konusunda gerçekten üst düzey bir oyun. PlayStation tarafına 2022'de gelmişti ve hala da grafik olarak ondan iyisi gelmedi PlayStation'a. Şimdi PC'de de yerini aldığı için son yılların en güzel gözüken oyunu da diyebiliriz bence Forbidden West'te. Su, bitkiler, doğa, ya bunlar genelde dekor gibi kalır çoğu oyunda. Forbidden West'te hem iç hem dış mekanlar renk tonlarıyla, görsel tasarımıyla göze çok hoş geliyor. Hem de çok gerçekçi ve detaylı. Yaşayan dünya tanımının görsel olarak da hakkını veren nadir oyunlardan ve bu oyun açık dünya. Sırtında açık dünya yükünü taşıyan bir oyunun böyle bir performansla karşımıza çıkabilmesi gerçekten büyük başarı. Şimdi bu oyun artık PC'de de var ve çoğu oyunda bize eşlik eden Nvidia teknolojilerini de beraberinde getiriyor. RTX 4000 serisi ekran kartlarında desteklenen DLSS 3, yapay zeka desteğiyle boş pikselleri doldurup sanal kareler üreterek oyun içi aldığımız FPS'i performansı yükseltiyor ve bunu yaparken de ekran kartına, donanıma yük bindirmiyor. Nvidia Reflex de FPS'i yüksek tutarken oluşan sistem gecikmesinin azalmasını sağlıyor. Bunu yapabilmek için CPU ve GPU senkronize ediyor. Böylece sisteminiz komutlarınıza daha hızlı yanıt veriyor. Horizon Forbidden West deneyiminizi güzelleştirmek için kullanabileceğiniz diğer önemli özellik de görüntü iyileştirici Nvidia DLAA. DLAA çalışma prensibi olarak DLSS'e benziyor. Yine yapay zeka desteğiyle iyileştirmeler yapıyor ama DLSS gibi önceliği performans değil. DLAA'in görevi upscale falan etmeden oyunun doğal çözünürlüğündeki görsel kalitesini iyileştirmek. Oyun grafiklerinde oluşan bazı görsel bozulmaların önüne geçmek. Yani DLAA yapay zeka tabanlı bir kenar iyileştirme teknolojisi. Tüm bu özelliklerden faydalanabileceğiniz videoya özel açılan bir sistemimiz de var. Ondan da videonun sonunda bahsedeceğim. Dakikası ve linki açıklamada. Şimdi artık oyunumuzu oynamaya başlayalım. Horizon'ı hiç bilmiyorsanız yani şöyle anlatabilirim. Postapokaliptik bir dünyada geçiyor. Dünya büyük bir felaket atlatmış. Bildiğiniz medeniyet bir şekilde ortadan yok olmuş. İnsanlığın sonu gelmiş ama insanlık sıfırdan başlayıp en ilkel düzeyden tekrar medeniyeti inşa etmeye başlamış. Burada daha böyle ilkel çağlarına tanık oluyoruz insanlığın. Bizim ana karakterimiz de geçmişte ne olmuş, ne bitmiş, ya bu dünyada eskiden ne varmış, ne yokmuş, bunların peşine düşen bir hanımefendi. İkinci oyuna doğrudan başlanabilir.
The land is dying.
Hikayenin özetini de zaten başında verecek kısaca ama imkanınız varsa ilk oyunu da oynayın mutlaka.
People are suffering.
Çünkü orada çok daha derin bir şekilde tanık oluyorsunuz hikayenin nasıl ilerlediğine, nasıl açıldığına.
Soon, we'll starve.
Hikaye açısından bence kuvvetli bir oyun. Bilim kurgu teması, dünya dizaynı falan, hikaye olarak dizaynı bence hoştu ilk oyunda.
Only I have your genetic code. It won't be long before we hit the point of no return.
Yani en azından hep bir merak unsurunu koruyordu oyun boyunca oynarken.
And then, extinction.
Hikayeyi hep merak ederek oynadım ben sonuna kadar.
I've been searching for months for what I need.
Aloy çok karakteristik bir tip ya. Yani görsel olarak bayağı emek harcamışlar tipine.
I'm walking under a brilliant night sky, through a field of Flowers.
Ama iç olarak karakterin kişilik tarafındaki karakter olarak çok sevemedim ben ya.
And when I arrive at the center,
Bana çok düz bir insan olarak geliyor karakteri.
I see you, Elisabet,
Çok farklı yönlerini tecrübe edemiyoruz gibi oyunu. O yüzden bağ kuramadım yani.
waiting for me.
En azından ben böyle düşünüyorum.
Even though you've been dead for 1,000 years.
Sizin için çok daha farklı olabilir tabii. Böyle bir oyunun Türkçe olması da büyük avantaj bu arada.
The valley below is my only remaining lead.
İlk oyun da hep Türkçe gibiydi benim aklımda. Yani Türkçe oynadım diye hep hatırlıyorum ama Türkçe değil maalesef ilk oyun.
My last hope to find the backup.
Yani seriye başlamayı düşünüyorsanız onu da göze alın.
I'll do whatever it takes to get it.
Tabii Türkçe yama falan sonradan yapan olmuş mudur böyle hayran yapımı yama falan, onu bilmiyorum.
I promise.
Ona da bakabilirsiniz varsa. Bu herifi çok sevmiyorum. Bundan uzak dur Aloy.
But that one was in your honor. Just saying.
Öyle çok el kol teması yapma. Bu dünyada kimseye güven olmaz Aloy, aman.
So,
Bir de her boku bu herife anlatıyorduk diye hatırlıyorum oyunun başına.
what are we
Böyle bir yürüyen tutorial gibi eşlik ediyordu bize.
delving into ancient ruins?
Oyuncuyu böyle ikinci oyuna alıştırmak için başlangıca yerleştirilmiş bir
Maybe it has something to do with the blight.
Both, actually, but,
karakter gibiydi bu. O yüzden de ekstra uyuz olmuştum. Şimdi Aloy çok bilgi topladığı için bunların yanında çok daha böyle modern insan gibi kalıyor biraz bilgi düzeyi olarak.
okay. But if you're going to come with me, I need to be able to see what I see.
Bunlar daha keko. Ne ne değildir falan bilmiyor ama konuşmaları falan modern.
Focus.
Yani sıkıntılı gördüğüm yanlarından biri de buydu.
Never thought I'd get use of this thing.
Yani çok ilkel bir toplum var ama çok modern dünya Amerikalısı gibi konuşuyor
I'll give you another one later and show you how to back up your data.
Data?
herkes. Beden dilleri, işte sesleri, kurdukları cümleler.
Information on the device. We've got a lot to cover.
Böyle tipine baktığında daha ilkel böyle bir kabile konuşması hareketi bekliyorsun ama daha gelişmiş bir toplumun üyesi gibi davranıyor, konuşuyor.
I'll have to explain everything as we go. Medicinal plants, stock up.
Tıbbi bitkiler.
So it's time for your first lesson with the Focus.
Sounds good.
Ya biz yanımızdaki NPC'yi niye eğitiyoruz kardeşim?
Let's get started.
Bu oyunun dünyası çok güzel gözüküyor ya.
These plants don't look like the ones in the sacred lands.
Gerçekten son yılların en iyi grafikli oyunlarından biri bence.
The Focus helps you see the ones we need.
Ha bu arada bu toplama animasyonunu kapayabiliyorsunuz. Ben konsolda ilk oynadığımda kapamadan oynamıştım. Bir noktadan sonra bayağı can sıkabiliyor böyle her toplayışta sürekli animasyon izlemek. Bak çat diye aldı gitti. Gerek yok bence ya. Yani hoş olabiliyor böyle ekstra sinematik bir hava katabiliyor bazen de. Belli bir dakikayı aştıktan sonra ben tahammül edemiyorum. Oynanış akışını çok bozuyor. Bu oyun da su da çok güzel. Herhangi bir oyunda gördüğüm en iyi su bu oyunda. Müthiş bir cümle oldu.
Look there. More of the blight.
Sayrılık. Bak sayrılıklara da aklın kalmasın. Oh, reis arkada bekliyor. Biz sayrılığı biz içimize çekelim, öksürelim.
Blight's infecting all the plants.
Sen orada bekle.
It's changing them. Those ruins. That's where we need to go.
Duydun mu? Kime diyorum? Ha. Ha.
I see a few ways down.
Kaç farklı yoldan inebiliriz?
What are we after exactly?
The backup? Well, it's an AI.
Şöyle gidelim.
It's hard to explain.
Kuğu dalışı.
Think of it like a set of instructions.
Hop. Böyle anlarda hep diğerine bakarım ne zaman atlayacak diye. Bazen gördüm. Bazen çünkü atlayışını görmüyorsun, sonra atlamış gibi gözüküyor. Hızlı yüz kız.
Sounds complicated.
Boğulacaksın. Vallahi cennet gibi vatan ha. Neredesin?
Salvaging machine carcasses as usual. And there they go.
Looks like they left a carcass behind.
Buradan da bir kuğu yaparız. Hı. Bu arada su altı da bayağı var oyunda. Burada çok bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama bayağı zengin su altı kısımları var. Kız boğulacak, çık. Hı. Şu enkazı topla bakayım. Kaçırdım mı? Çok anlık mı geliyor? Bunu bu kadar hassas yapmayın ya. Şuradan da alabiliyor olmam lazım. Şöyle mi? Heh.
Someone took down this machine recently.
Who else would come here?
I don't know. We better craft some arrows of our own. There might be trouble up ahead.
Koskoca Aloy ok yapmadan gezer mi ya?
There's some ridgewood by the stream.
Nerede var? Ha. Al kızım bunları. Bunlar hep ok olacak.
All right.
Dur dur biraz daha alalım.
Now to craft some arrows.
Boş geçmeyelim burayı. Oh, şu suyun da tadını çıkar ya. Şimdi bize bir ok ver bakalım.
There's a ladder,
Done.
but can't reach it from here. Me too.
Nothing a well-placed arrow can't knock free.
Arrow's ready.
Just have to target the lock.
Seni vurabiliyor muyum? Senin de göğsünde bir hedef tahtası vardı. <laughs> Allah'tan tepki vermiyorsun. Valla katlanacaksın. Aloy'un yanında geziyorsan böyle şeylere katlanacaksın.
After you.
Hmm. Neredesin? Hadi gel, daha sana neler öğreteceğiz, gel.
How do you want to handle it?
Oynanış olarak da ben kombatını çok sevmiyordum bu oyunun.
The focus can help us.
Yani ilk oyun özellikle daha uzak mesafe ağırlıklıydı.
We can scan the machine before we make our move.
Bir dakika. Ha, bunu dediği gibi hareket etmem lazım.
Give it a second.
Fokusla tarayalım.
Okay, see how parts of it are glowing? Those are its weak spots.
Got it.
Şimdi zayıf noktayı işaretledi, oraya sıkacağız. Yani ağırlıklı olarak uzak mesafe olması benim çok hoşlandığım bir şey olmadığından çok keyif almamıştım ben kombatından ama sonra ekstra böyle daha ileri düzey oynanış videoları görünce aslında bayağı şey yapabildiğimizi fark etmiştim. Tekrar dönmüştüm oyuna. Oyunda biraz avcılık konsepti var
Find anything good?
A few supplies.
combat tarafında. Yani Monster Hunter seviyorsanız hele ki orada çok daha kapsamlı bu iş. Yani bu kıyaslanamaz bile. Çok daha fazla farklı karakter kurma opsiyonunuz var çünkü. Avcılık odaklı kombatı olan, ya hedefin içine ettin oğlum ya. Avcılık <laughs> odaklı kombatı olan çok fazla böyle aksiyon rol yapma oyunu yok. Özellikle güncel olarak da.
How does the Focus know all?
Ve hikaye odaklı yani. Monster Hunter'da böyle bir buradaki gibi bir hikaye
It reads data on the machine.
Like a hunter studying its prey?
anlatımı yok.
Yeah.
O yüzden bence seveni için çok değerli bir oyun. Ben hikayesi ve genel dünya dizaynı, grafikleri dışında çok aman aman hayranı olmadım bu oyunun hiçbir zaman.
So after the fuss over me leaving, what did everyone else do?
Bu serinin daha doğrusu, ama değerli seri.
Well, as soon as the celebration was over,
Please register with reception for the tour.
I guess they want us to check in with them.
Abicim tur mu kalmış burada? Dünya mahvolmuş. Bakalım bu aşamaya ne zaman geleceğiz? Yani hep böyle hologramlarla, yapay zekayla muhatap olduğumuz aşamaya.
Please hold for identiscan. Access denied.
Zaten bayağı büyük ölçüde yaklaştık, oraya geldik de.
Please wait here for personnel to assist you. Dr. Sobek.
Resepsiyondaki dingil gibisine çok yaklaşmadık.
Okay.
O kadar yaygınlaşmadı o tür şeyler.
I guess they weren't on great terms with Elizabeth. Well,
Bütün ağır işleri bana yaptırıyorsun ha. Kuytu köşede oturup izliyorsun.
there's climbing gear. Guess someone dropped in from above.
Atmosfer çok güzel ya. Yani görsel olarak çok güzel, ses olarak da çok iyi.
Whoever left this here might have also shot those machines we found earlier.
So where are they now?
Bu.
Ugh, what's that stench?
Ha, bunları kaçırma ya. Bayır çalısı gördün mü affetmeyeceksin Aloy.
Wiped out. They must have come here to delve for scrap.
Acid. That explains the smell.
Birileri gelip kurcalamış. Bu
And it looks like something big came in from above.
yok, alınmıyor galiba.
Crashed right through the camp. And then through the wall. I should take a look at the rubble in that gap.
Yıkılan duvardaki molozları incele.
Whatever came through here brought this down as it went out. If I can dislodge some of the debris, we might be able to squeeze through. Maybe I can find something to help in the camp.
Aloy, over here. I think I got something.
Ne buldun? Cesedi incele. Ceset. Ha.
Evet, bir ceset varmış. Hadi inceleyelim.
It's some kind of Oseram prototype, I think. This hook looks like it can latch onto things.
And this gear pulls it back.
It looks broken, but maybe we can repair it.
İşimize yarar mı?
Hook it to the debris.
And pull it out. That could work. The focus can help us search the camp and identify anything we can use to fix the tool. My focus picked up a couple of things to check out.
Aleti onarmak için parça ara.
Poor guy. Acid burned right through his armor.
Yani yanan her şeye gidip bir tuşa bas. Hadi be kızım.
Machine cable. Stronger than rope.
Tamam. Bak orada da bir mor ampul yanıyor. Oraya da gidelim. Hop. Oradan açtın mı çantayı?
Part of a machine could help fix the gears. All right, I think I have what I need to repair the tool. Or maybe even make something better.
Daha iyi de mi yapabilirsin? Tezgah mı? Bak şansa bak, hazır tezgahımız da varmış Aloy. Madem hazır çalışma tezgahı koydunuz, o zaman biz de üretimimizi yaparız. Üretim tamamlandı. Çekme halatı. Vallahi ne güzel hayat. Çok pratik.
There. Pole caster. Now to test it on the debris.
Çekme halatı çıkıntılı yüzeye sahip nesneleri hareket ettirebilmeni sağlayan çok yönlü bir araçtır. Çekme halatını nasıl kullanıyorduk? Ha, imdada yetişti. L2 düğmesini basılı tut, sonra üçgene bas. Sonra da R2 ile ateşle. Ama şuraya mı? Yo. Burayı hatırladım bak. Burada nereye sıkacağımı bulmak konusunda bir süre yine aynı duruma düşmüştüm. Tam şuraya mı? Nereye abi? Heh. Çek. Bir yardım edeyim yok. Bir yardım edeyim yok. Orada miskin miskin oturuyorsun. Ha dur bir dakika. Acele etme Aloy. Sık bir tane daha. Çek. Çek. Çek kız, çek, korkma, çek. Ha.
Better than I thought.
Hop. Şimdi böyle bir fokusla bir dal bakayım neler var burada.
Oh, I might be able to get up there.
Ne bu? Tutunma noktası.
I don't think I can reach that ladder from here.
İp merdiven.
Well, that door looks promising.
Sığınak kapısı.
Huh.
But how do I get up there?
Veri konsolu.
What's this thing for?
Varl ya da Varl, nasıl okuduğunu unuttum. Tutunma noktasını tutunmak için zıpla ve X düğmesine bas. Vay be. Bayağı uçtun oraya sen.
Wow, that worked.
That pullcaster's useful. Too bad there's only one.
Ya bir tane daha olsa da gelmezdin ki sen oradan izlerdin oturup.
Don't worry, I'll find you another way up.
Tembel herif. Bu oyunda çok fazla böyle ses kaydı falan tarzı hikaye anlatımı da var. Yani doğrudan sinematiklerle de hikaye anlatıyor da böyle çevresel ekstra şeylerle de ulan Aloy.
Sorry, I had to check something out. You were saying something before I left?
Bak özür diledi.
Wonder what's in this auditorium.
Benim sözümü böldün, benden özür diliyorsun herhalde. Yani böyle çok fazla ses kaydı falan dinlemekten rahatsız oluyorsanız o konuda belki yorucu gelebilir. Gerçi dinlemek zorunda değilsiniz hepsini ama güzel bilgiler veriyordu dünya hakkında. Ya ben genelde sevmem mesela. Ama bu oyunda sevmiştim yani. İlkinde de bunda da hikaye sürükleyici olduğu için ne oluyor, nereye gidiyor falan diye hep merak ediyordum.
Okay, I gotta drop the ladder for Varl.
Sal bunu.
There you go, Varl.
Thanks.
Bayağı daire kiralamaya gelmiş gibi geziyorsunuz.
Humans, Homo sapiens, us. We have always pushed the boundary as explorers, pioneers, trailblazers.
Bu herif bir şeye benziyor ama bir tekrar yakın girsin.
And now Far Zenith is taking the next leap into the future.
Vin Diesel'e benziyor sanki ya. Böyle zayıf Vin Diesel gibi.
That's why we're proud to have resurrected the Odyssey.
Kassız.
What our governments abandoned in orbit, Far Zenith will actually...
Kassız, göbeksiz, saçlı Vin Diesel. Bu arada bu oyunun portunu Nixxes yapmış.
What is that?
You let them kill those Oseram.
Bu Spider-Man'i falan da yapan firma ya.
Keep your guard up.
Spider-Man'in PC portunu yapan.
Oh, my guard is up.
İlk Horizon oyunu çünkü biraz problemli PC'ye port olmuştu.
Up here.
Yani çok aşırı facia değildi ama kötüydü. Sonra hatta düzeltildikten sonra işte böyle son patchlere doğru falan Nixxes zaten devreye girmiş.
I need those things to call in some friends from underground.
Son patchleri falan da onlar yapmışlar. Bu oyunun artık portunu da tamamen onlara vermişler.
You take the left one, I'll deal with the one on the right.
Zaten Sony satın almıştı o firmayı.
Okay.
O yüzden düzgün yani bu oyunun PC portu da.
I should scan it first.
Check its patrol path.
Tarayalım. Şimdi bunu tarıyoruz. Bize yolunu da gösteriyor.
There's its patrol path.
Bunlar makine ya.
Closer.
Programlanmış belli bir yolda yürüyor.
Stay out of sight.
Yolunu da izlediğiniz için ekstra işte tuzak muzak kurma opsiyonlarınız oluyor. Avcılık dedik ya. Temel avcılık ufak ufak başladı.
Throw a rock.
Taşı al kızım. Ha.
There. Now to take it down with a spear strike.
Hop, geliyorum, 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 geliyorum. <laughs> Yani robotun arka kapısına mızrak sokmak tuhaf oldu.
Gotcha.
Mine's down too.
<laughs> Saçları ne güzel lan, öyle oynuyor. Gel gel, sen de poz ver. Utandı galiba. Neyse. Arayalım çukurcuyu. Oyun geç açılıyor bu arada. Başlangıçta zaten tutorial ağırlıklı, ondan bahsettik de. Hikayenin çekiciliği falan da yine oyun ilerledikçe biraz hissettiriyor kendini. Gerçi ilk oyunda da sanki öyleydi ya. İlk oyunda da ben özellikle başlangıçta çok sarmamıştı benim oyun da, böyle sonlarına doğru falan bayağı heyecanlı oynamıştım. Hikaye güzel akıyordu.
More of those machines ahead.
Bu arada gizli oynamak zorunda değilsiniz. Yani şu an öğretiyor falan diye böyle usulüne göre yapıyoruz. Avcılık yapmayı seven için bayağı malzeme var ama ben biraz daha böyle aksiyon ağırlıklı seviyorum ki yakın dövüşü de bu oyunda biraz daha geliştirmişlerdi ilk oyuna göre. Yani siz de benim gibiyseniz en azından daha tatmin edici bir combat sunuyor daha aksiyon sevenler için de. Dur hemen çıkarma kafanı. Sessiz saldırı yapıştır, gir içeri. Senin rotan neydi? Öyle gidiyordun sen. Lan! Aman. Aman, bunların arasındayken görmemen lazım. Salak salak dolaşma sen de şurada. Bak algıladı. Ama çok geç. Sana da soktum. Bir de robotla savaştığın zaman biraz vuruş hissi de kırılıyor açıkçası. Çünkü böyle bir et kesmek gibi, ete kılıç sokmak gibi bir şey yaşayamıyorsun ya. Robot parçalamakla aynı hissi yakalamak çok kolay olmuyor. Ama çok aşırı yakın dövüş ağırlıklı olmadığı için de çok bu konuda hassasiyetiniz varsa bile çok rahatsız olmazsınız. Aç ağzını, aç ağzını. Aç, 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 aç.
Got 'em all.
Ha. İyi geceler.
The Oseram must have used explosives against the machines.
Dur. Dur dibimde durma, şu çukurcuyu da arasın.
They managed to get a couple.
<laughs> Bu animasyonlara bayılıyorum ya, böyle rastgele boş yeri tarayıp alıyor ya. Bu oyun mantığı süper bir şey.
Looks like there was a barricade here. Machines must have broken through.
Makineler çoğunlukla hayvandan esinlenen tasarımlara sahip bu arada.
Guess for later.
O yüzden bu avlanma hissini biraz daha kuvvetlendiriyor.
Guess that Oseram didn't have a chance to use it. Careful. Traps ahead.
Huh. Might be able to disarm them.
Mesela uyarmasına rağmen gidip ölelim. <laughs>
Aloy!
Yeah, that hurt.
Üzüldün mü bana bir şey olacak diye ha? Utanma, öyle karanlıklara gitme. Üzüldün mü? Biraz çekingen.
Machine's ahead.
Don't think they spotted us.
That's new to me. Let's see where its weak points are.
Maybe we could place one of those traps you made in its path.
Lan nereye gidiyorsun salak? Gel. Gel geri zekalı. Aptal herif gel buraya. Ya lan gelsene abi. Gizlenelim diyorsun, tuzak kuralım diyorsun, salak gibi gidiyorsun. İçine ettin. İçine ettin geri zekalı işte. Aptal. NPC'ler böyle salaklık yapabiliyor. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Yani dakikada bir yapmıyorlar böyle şeyler ama yaptı mı yapıyor. O kadar tuzak yaptık, kuramadık bile ya. Yollarını falan inceledik. Hiçbir boka yaramadı. Al. Geberecek kız. Cephane de yok. Koş. Çak. Ananın. Kaç. Kaç kız, sıkıştın orada, kaç. Değil mi?
We're clear.
We are clear'miş aptal herif.
Let's keep going then.
Senin de fokuslayıp rotanı görebiliyor muyum? Tam oturduğun yere bir tuzak yapayım mı? Tam oturduğu yere koy.
You've been in a lot of old world ruins. Are they all like this?
They all have their secrets, but every place is different.
Gel gel buraya gel. Gel gitme oraya, gel gel. Gel bak, hediye var sana, gel. Verl. Gel. Takip etsene beni. Yani o kadar bak, bir de kendisi yönlendirdi beni. İşte aman tuzak yapalım deneriz. Aa bak burada tuzağı kullanabiliriz bilmem ne. Sonra öküz gibi burada kendini ifşa ettim bak. Üzülmüş ağlıyor orada. Al.
Al. Keşke o balona oturtabilsem seni. Gelelim videonun başında bahsettiğim sisteme. İçerisinde Asus'un GeForce RTX 4060 Dual White OC model ekran kartı var. Kendiliğinden overclocklu bir model. Sizin ekstra hız kurcalamanıza gerek yok. RTX 4000 serisi bir kart olduğu için de Nvidia'nın en güncel teknolojilerinden faydalanabiliyorsunuz. Ray Tracing oyunlarda çok daha gerçekçi aydınlatma ve yansımalar elde etmenizi sağlıyor. DLSS'ten videonun başında da bahsettik. Yapay zeka desteğiyle sanal pikseller oluşturuyor. Oyun içi aldığınız FPS'i, performansı donanıma yüklenmeden arttırıyor. Ekran kartı yüksek performansla çalışırken fazla ısınmasın diye de Asus'un Extend teknolojili fan tasarımı devreye giriyor. Bu fanlar aşağı yönlü hava basıncını arttırıp kartı daha serin tutuyor. Anakart yine Asus'un Prime A520 MK modeli. DDR4 bir anakart ve AM4 soket tipine sahip. Üzerindeki 2 adet RAM slotunda da Goodram'in 8x2 yani toplamda 16 GB'lık RAM'leri var. Ve işlemci de Ryzen 5 5500 modeli. Depolama olarak da Western Digital'in 480 GB'lık Green modeli var. Yani toplamda ideal bir fiyat performans sistemi. Ayrıca itopya.com şu an 7. yaşını kutluyor ve doğum gününe özel fırsatlar, indirimler de sunacak. Hem hazır sistemlerde hem de birçok bilgisayar ekipmanında güzel indirimler olacak. Kaçırmayın. Hem bu indirimler hem de videoya özel adım açılan sistem için linklerimiz açıklamada. Nvidia ve Asus'a teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.